Aşkınla sevginle sen çok yaşa.
Bana bak.
Yükseliyor bayrağın arşa.
No.
Nasıl o?
No. Biz şampiyon olacağız.
Onlar şampiyon olacakmış. Neyse ben bilmiyorum da. Evet, Aralık ayı günlüklerine hepiniz hoş geldiniz efendim. Woohoo! Alkış efekti. Teşekkür ederiz. Bugün nevresimlerimizi yıkadık. <laughs> Kusura bakmayın, arkada pembe bir yastık görünüyor. Evet, daha kurumamışlar ve kurumazlarsa sıkıntı. Kaşlarımı açtığımı kaçınız fark etti? Ha? Kaçınız? 150 kişiden kaçı fark etti? Niye bu kadar yakınlaştı? Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Hadi akım başlatalım. Mesela işte yazsınlar işte kampüs içinde işte bir marketten bir şey al, bunu dene. Ya bu şey olur da tabii. Ne bileyim, İrem'in yapmasını istediğiniz bir şey. Yorumlara yazın. Ya da mesela grupça yapmamızı istediğiniz. Biliyorsunuz biz artık videoları çıkıyoruz yani.
Biz bir aileyiz.
Aynen. <laughs>
Tamam yani çok ciddi bir şey olmasın ama eğer istediğiniz bir şey varsa yaparım.
Ya da mesela şarkı söylüyoruz. İstek parçanız olabilir. Peçeteye yazmak yerine.
Şey yazıyorlarmış. Bir daha şarkı söyle.
<laughs> Canım öyle şeyler yapmayın. <laughs>
Yani onu yazsanız da yapamayız çünkü müzik ruhun gıdası.
Evet.
Eda işten geldi. Bugün işe geç gitti biraz. Uyuyakalmış. Sen de bende ne çalıyor?
Hayır, onu şey yapmadım. Ula hamsi tuttu seni çalıyor. <laughs>
Kim, İrem'de mi?
Tuttum seni seni gidi seni seni. Ben de Karadenizliyim, tanıyordun mu beni beni.
Benim dolapta poğaçam vardı, onu yiyeyim durun.
Nahçıvan'da doğdum, ben köylüyüm.
Evet. Sen de köylüsün, ben de köylüyüm.
Bu çile çekilmez.
Köylü milletin efendisidir.
Biz bu aralar hep bu şarkı.
Ölem ben, ölem ben.
İrem bugün bir parlıyor. Yemin ederim parlıyorsun. Şalın da çok yakışmış, rengi falan.
Allah razı olsun. Baş tacısın. Bu lafı çok seviyorum.
Akgün Gökalp Yazıcıoğlu. <laughs> İrem Taşkın.
Of ya, videolarda hiç görünmüyorsunuz. Hep beni izliyorlar. Hep beni izliyorlar.
Görüneyim mi böyle?
Ben gözükeyim ama koyma.
Eda Allah Allah.
Editör de benim, kameraman da benim. Senarist de benim. Siz siz olun, ağzınız doluyken konuşmayın.
Merhaba.
Damla size merhaba diyor.
Evet.
Evet merhaba, tiyatro izlemeye geldik.
Videomu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, evet. Adı paraya gelin.
Paylaşın bu kızı. Evet, 15 Aralık'ta adı paraya gelsin.
O çok önemli. Şehir tiyatrosunun oyununa gittik. Yorum yapmak istemiyorum ama şey yani.
Çok çok saçma bitti bence. Yani öyle mi bitmesi gerekiyordu? Hani bu muydu bitiş? Yarın devamı var dediler. Bunun devamı mıydı yarın? Bu ayrı bir soru işareti tabii. Ellerim dondu. Bugün matematik çalışacağım biliyor musunuz? Çünkü ben artık günü gününe çalışacağım. Bugün quizden 0 aldım sanırım. 10 numara. Zaten saat 1'deki derse geç kaldım. Genel olarak insanları hep kınarım nasıl 1'deki derse geç kalabilirsiniz diye. Ama ben de kaldım. Olabilir. Genel olarak yaşanan bir olay. Kınadığımı yaşamadan ölmeyeceğim sanırım hiçbir zaman. Beynimizin arka lobunda bir kısım varmış. Tabii ben bu bilgiyi TikTok'tan aldım. Ne kadar doğru. Mesela bir şey kınıyoruz ya. Bu bilgi beynimizin hani frontal, başka frontal <laughs> lobları var ya. Onların birine gidiyor, arkadakilerden birine. Sonra ama o artı olarak gidiyor. Pozitif bir şeymiş gibi. Ve bu pozitif bir şeymiş gibi gittiği için biz bunu yaşıyoruz. Ellerim dondu, dondu, dondu. Yeter. Bu kadar yeter. Tamam mı? Yeter. Merhaba. Tamam. Esraa ile DNR'e geldik. Kanka DNR boykot mu?
Değil.
<laughs> Değil mi?
Arkadaşlar DNR boykot değil.
Emin misin?
Bence değil.
Ben her...
Emin olamamakla birlikte <laughs> bence değil.
<laughs> Neyse ben şu an bir şey almıyorum.
Nasıl olmuşuz?
Ben bugün hiç hazırlanamadım. Çünkü hava çok soğuk dedim ki hemen, hemen sivitimi giyeyim ve çıkayım.
Ben de sırf İrem için hazırlandım.
Çok iyi bir insan. Onu hak edecek hiçbir şey yapamadım.
Saçmalama.
Çıktım.
Diğer videoda ağlıyorum ya. <laughs> Seda yazmış ki Allah belanı vermesin. <laughs> Niye ağlıyorsun?
Peki vermesin bence de kanka.
Evet vermesin yani. Niye belamızı veriyor Allah?
Evet. Ay bugün hep gözlerim aktı. Rimel kalmamış gözümde.
Benim göz altlarım yine şiş.
Bak ben artık penşal takmıyorum. Fark ettin mi?
Evet. Ben de bugün özel taktım. Normalde jakar kullanıyorum artık.
Joker çok zor oluyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Ama günlükte çok zor oluyordu.
Kot pantolon.
Yapacak bir şey yok. Ben Rezonans Kanunu okuyorum. Uzak Şehir miydi? Ay yok pardon, o diziydi.
İzliyor musun?
<laughs> İzliyorum.
Kimi seviyorsun? Favori karakterin kim?
Tabii ki de Cihan.
Ya hayır ya.
Sen Şahin'i seviyorsun kesin.
Şahin ve Kaya.
Şahin, Şahin.
<laughs> Şahin ve Kaya.
Ben en son Şahin'i seviyorum. O Nare'yi nasıl itti öyle gerizekalı?
Nare de hak etmiş.
Bir şey demek istemiyorum.
Yani şimdi gitmiş başkasıyla evlenmiş, çocuk yapmış üstüne.
Hayır. Kanka bence çocuk Şahin'den.
Bu arada ben de öyle düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Biz çözdük.
Şahin çok güzel seviyor bence. Kaya da tam ben. <laughs> Her an yemek yiyor. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim. Arkaya yazmam lazım mı? Hashtag reklam değildir.
Kafam çok karışıyor. Şimdi ben para almıyorum bu işten ama <laughs> olsun. 500 bin lira cezası varmış. Bu 500 bin değil ama.
Neyin?
Şey, hashtag reklam yazmamanın. Ama herhalde şey, bu işten para kazananların yazmayınca sıkıntı oluyor.
Arkadaşlar kaç takipçim var YouTube'da?
148. Yok 170, evet 143.
Tamam.
Uydurdum şu an. 184.
<laughs> Yükseliyoruz arkadaşlar farkındaysanız ve biz bundan para kazanmıyoruzdur bence.
Kazanmıyoruz kanka. Mikrofonumu getirmedim. Mikrofonum çok baslıymış. Alper dedi ki kanka çok baslı dedi. Dedi ayarla dedim, ayarlayamam.
Bye. Bye.
Bye.